Merhaba, ben araştırma görevlisi Gülevşan Özge Kalaycı. Özel Eğitim Bölümü Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölümünde 10 yıldır araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölümünü ilişkin bilgiler paylaşacağım. Özel eğitim öğretmenliği öncelikle özel gereksinimli bireylerin ihtiyaçlarını değerlendiren ve bu doğrultuda bireyselleştirilmiş eğitim programlarını planlayan, uygulayan, izleyen ve aileleri eğitim öğretim faaliyetleri süreçlerine dahil eden ve bu anlamda destekleyen uzmanlar yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Özel Eğitim Öğretmenliği bölümünün Anadolu Üniversitesi'ndeki tarihçesine kısaca bakacak olursak, Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölümü ilk kez 1982 yılında Eğitim Bilimleri Bölümü Eğitimde Psikolojik Hizmetler Anabilim Dalı altında Özel Eğitim Bilim Dalı olarak kurulmuştur. Daha sonraki 1983-1984 eğitim öğretim yılında ise Özel Eğitim Öğretmenliği programına ilk kez Özel Eğitim Öğretmenliği adıyla lisans düzeyinde öğrenci alınmıştır. Sonraki 1989 yılında olan sürece kadar Özel Eğitim Öğretmeni adı altında öğrenciler alınmaya devam edilmiştir. Ancak 1989 yılı itibariyle Özel Eğitim Bölümü içerisinde artık Özel Eğitim Bilim Dalı değil, Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölümü olarak ismi değiştirilmiştir ve bu Özel Eğitim Bölümü altında zihinsel engellilerin eğitimi anabilim dalı ve işitme engellilerin eğitimi anabilim dalı olmak üzere iki anabilim dalı kurulmuştur. Bu anabilim dalları 1989 yılından itibaren işitme engelliler öğretmenliği ve zihinsel engelliler öğretmenliği programları olmak üzere lisans düzeyinde öğrenci almaya başlamıştır.
Ancak daha sonra 2016-2017 eğitim öğretim yılından itibaren tekrar özel eğitim öğretmenlik alanları birleştirilerek tek bir başlık altında özel eğitim öğretmenliği adı altında yeniden yapılandırılmıştır ve şu anda günümüzde de özel eğitim öğretmenliği adı altında lisans düzeyinde öğrenci alınmaktadır. Üniversitemizin özel eğitim öğretmenliği bölümünde ana bilim dalları olarak işitme engelliler eğitimi, zihin engelliler eğitimi, özel yetenekliler eğitimi, otizm spektrum bozukluğu eğitimi, görme engelliler eğitimi ana bilim dalları yer almaktadır. Akademik kadro açısından Özel Eğitim Bölümü, Anadolu Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü oldukça zengin bir kadroya sahiptir. Bölümümüzde 10 profesör, 5 doçent, 6 doktor, doktor öğretim üyesi, 7 araştırma görevlisi doktor, 3 öğretim görevlisi ve 5 araştırma görevlisi hizmet vermektedir. Özel eğitim bölümü olarak Anadolu Üniversitesi'nde çeşitli Erasmus faaliyetleri yer almaktadır, bulunmaktadır. Erasmus öğrenim hareketliliği ve Erasmus Plus staj hareketliliği kapsamında anlaşmalı ortak ülkeler bulunmaktadır ve her yıl bu ülkeler yapılan anlaşmalar ve proje bütçeleri doğrultusunda üniversitemize verilen bu ülkeler değişkenlik göstermektedir. Ancak geçtiğimiz sene bir öğrencimiz öğrenim hareketliliği kapsamında Litvanya'ya, bir öğrencimiz ise Erasmus Plus staj hareketliliği kapsamında Polonya'ya gitmiştir. Bu anlamda da çeşitli olanaklar bulunmaktadır. Mezuniyet koşullarına baktığımızda Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölümü 4 yıl süreyle eğitim veren bir bölümdür ve öğrenim dili Türkçedir. Mezun olabilmek için asgari koşul olan 240 kredi dersi tamamlamak gerekmektedir. Ve aynı zamanda genel not ortalamasının 4 üzerinden en az 2 olması gerekmektedir. Ve özel eğitim bölümü olarak hem alan dersleri, hem seçmeli dersler, hem de genel kültür dersleri bulunmaktadır. Bu derslerden bir kısmı 3. sınıf ve 4. sınıf itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel eğitim okullarıyla imzalanan protokoller doğrultusunda gözlem ve staj uygulamalarını içermektedir. Anadolu Üniversitesi Özel Eğitim Bölümünde aynı zamanda lisansüstü eğitim imkanları da mevcuttur. Bunlar zihin engeller, işitme engeller, üstün zekalar öğretmenliği, erken çocuklukta özel eğitim ve gelişimsel yetersizlikleri olan çocukların öğretmenliği gibi ikinci öğretim ve uzaktan eğitim alanlarında da yüksek lisans programları yer almaktadır.
Ve zihin engeller, işitme engeller ve üstün zekalar öğretmenliği alanlarında doktora programları bulunmaktadır. Ayrıca bir başka yani Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesinde olmayan Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan uygulama davranış analizi lisansüstü programı da bulunmaktadır. Mezun olan öğrencilerimiz sonraki süreçte okul ortalamaları ve akademik lisansüstü eğitim sınavı puanları sonucunda ilan edilen tarihlerde yüksek lisans ve doktora programlarına başvurabilmektedirler. Mezuniyet sonrası özel eğitim bölümüne baktığımızda özel eğitim bölümünden mezun olan özel eğitim öğretmenleri Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çeşitli devlet veya özel özel eğitim kurumlarında istihdam edilmektedirler. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü kapsamında hizmet veren farklı okullarda özel eğitim öğretmeni olarak atanabilmekte ve çalışabilmektedirler. Mezunlarımız özel eğitim okullarında öğretmenliğin yanı sıra rehberlik araştırma merkezlerinde de özel eğitim öğretmeni olarak görev alabilmektedirler. Burada özel gereksinimli bireylerin tanılanması, değerlendirilmesi, bireyselleştirilmiş eğitim programlarının planlanması süreçlerinde aktif rol oynamaktadırlar. Ayrıca mezunlarımız özel özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde de çalışabilmektedirler. Özel eğitim öğretmenliği pek çok öğretmenlik branşı açısından hemen hemen her mezunun istihdam edilebildiği nadir öğretmenlik alanlarından birisidir. Elbette ki kamu personeli seçme sınavı sonrasında alınan puanlar doğrultusunda Milli Eğitim Bakanlığı'na, rehberlik araştırma merkezlerine bağlı pek çok kurumda devlet bünyesinde çalışabilmektedirler. Umarım tercihleriniz sizlere mutluluk getirir ve biz Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölümü olarak yeni gelecek öğrencilerimizi heyecanla bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.